Me- Merhaba arkadaşlar, karşınızda ben. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile bölüm bir çekiyoruz. Hadi bakalım. Alalım. Bir dakika, almıyoruz. Şimdi başlıyoruz. Eğlenceli bir seri olur inşallah. Beğenirsiniz. Brawl Stars'ı bayağı çekiyordum. Bir süre bıraktım. Çünkü arkadaşlar bildiğime göre böyle e, daha arkadaşımdan öğrendiğim bir, bir fikre göre çok hızlı video çekmek bayağı mantıksız. Çünkü diğerlerine izleyemiyor ve ayıp oluyormuş. Bu doğru. Yani o yüzden bu mantıklı bir şey olmaz ve hemen e, videoya başlıyoruz. Yükleniyor şu an. Hadi bakalım. Maç başlıyor. Maç başladı. Biraz bekleyeceğim. Şarkıyı mı açsam? Daha çok bekleyemiyorum burada. Zıplayayım mı? Zıpladım. Şu şelteri düşmeyi düşünüyorum. Daha ya da melekliği düşünüyorum. Şurada meletle. Aa, ben nasıl bir konuşuyorum abi? Atla atla atla. Düşüyoruz. İnşallah burada bir yerde araba vardır, yoksa, yoksa çok kötü olacak gibi. Ben yanlış görmedim değil mi, oraya birisi düştü galiba. Aç kapıyı. Bu ne? Sağlık çantası güzel. Şimdiden başladık bir şeyler almaya. Şu an küçük bir silah.
Sargı bezi. Burada motor var. Motorla birazdan kaçacağım. Çünkü hiç iyi bir yerde değiliz şu an. Oyunun bakayım. Evet, çok kötü bir yerindeyiz. Tam tahmin ettiğim gibi. Çok ölüm riskli bir yerdeyiz. Şurada biraz...
I need a weapon.
Lan ben niye böyle bir şey dedim yanlışlıkla dedim. Ya takıma sesim gidiyor ya. Ben geri zekalıyım harbi. Gel şuraya. Buraya az önce soyduk mu lan? Buraya az önce soyduk, ben geri zekalı. Siktir. Kim vuruyor lan? Bak çok iyi bir silahım yok. Ananı sik. Yarram artistliğin kime? Ananı sik. Öldüreceğim seni, uğraşma. Yarram. Pompalı mıydı lan o bak demin son? Bayağı teşekkürler. Ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Or yavrusu. Kime sıkıyorsun sen? Or pide yavrusu. Bekle bekle, sıkacağım bunu kafana. Nereye kaçıyorsun, nereye? Hadi bay bay. Sıra diğerinde. Gel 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 sen gel. Hadi bay bay. Soyayım şunun şeyini. Oo. Bayağı lazım zaten o içecek tarzı şeyler. Sıra sende, sen de gel sen de. Seninkini de şöyle soyayım bayağı. Oo, rahatla rahatla. A K M var. A K M'yi alayım. Hangisine değişecek? Şuna değişecek bence A K M'yi. A K M onu değişmeyeyim bir dakika. Pompalı lan. Pompalıyı niye A K M'yi değişeyim ben?
Şurada benzin var. Hemen alayım. Şurada nerelerde, neredeydi ya? Bir yerde motor vardı. Hemen onunla bir yere gitmeliyim. Heh. Burada motor. Güzel bir motorumuz var. Şu an bineceğimiz neyse boş. Bir yer yapmam lazım. Ortaya mı gitmem? Orta şu an tam school gibi bir yerde olmamız lazım. Daha çok. Tam school'a mı kırsam? School da olmayacak ki tam olarak. Aran daralacak, daralacak nereye kadar? School'a kadar mı? Bu niye? Bir numara birazcık geri zekalı veya orada da oldu direkten. Nerede yolumuz? Lan niye ben geri zekalı? Hangi arabanım sıkıyor bakayım? Gördünüz mü siz? Kim sıktı lan? Kim sıktı lan? Kim sıkıyor? Hemen nasıl? Nereden gideceğim? Ben yolu kurmadım lan school'a. Frenle frenle. Nereden gidiyor? Buradan gideceğiz. Ama buranın da sıkıntı var. Abi ben motor kullanma ehliyetime sıç... Ayak sesi var ya. Ananı ben... Gördüm bak orada orada. Senin o. Çıkaralım. Sıkma sıkma sıkma. Ananı. Yaralandım. Artık kaçmayız. İşte yarram. Let's go. Hadi bay bay. Sık yok. Yarrama bak yarrama. Sıkma amına kodum sıkma. Sıkma lan. Yar. Seni buradan vurursam çok kötü olur.
Sıkamadım. Yar kaşınma kaşınma. Motora. Motora. Sus. Yürü git yürü git yürü git. Nereden vuruyor bu yarra? Oha, oradan nasıl vuruyor? Ananı avra. Lan birisi yardım etsin. Kaça kaç savaşıyorum. Buradan çık. Allah için yardım edin ya. Sıkma artık sıkma. Nerede bu? Sonunda. Sıkma gidiyorum. Arabadan sıyrıldık. Sıyrılamadık. Gerizekalı ben ya. Uf. Hadi bakalım. Arka. Arkadaşlar. Bayağı bir sustum şu an. Çünkü bayağı meraklandırdım. Duruyorum herkese. Adamlar bir yer önemli önermiş. Oldu ananı. Cana bak cana. Tek vuruşta ölebilirim şu an.
Neredeyse school'dayım şu an. School'da belki school burası okul. Fren fren fren. School'a geldik artık, ne yapacağım ben? Kayaya çarpacağım. Ağaca çarptım. Ananı sikeyim. Sen ne? Fren mi daha güçlü turbo mu? Frenmiş. Ne oluyor, araba geçiyorum. Sen bunlar ne? Harbi çok haklılar. Bu arabayı bilmiyorum. Gidiyorum bölgeye. Şu an gideceğim bölgeye. School aslında tam olarak. Yine mi ya? Başlayacağım şimdi bak ben bu işi. Gidiyoruz şu an, şu an haritadan ayarladık. Şu köprüden geçmeye çalışacağım. Burada bir tane motor var. Eyvallah ama ben arabayla gitmeyi seviyorum. Yara, yara var. Yara olan birisi var. İki numara daha yakın. Hemen onu kurtarması lazım. Ne oluyor orada? İki numara kurtar şu kişiyi. Ne oluyor orada? Şurada bir savaş var ya. Bakın buraya drop. Drop almama hiç gerek yok. Ben zaten dropsuz da proyum. Savaş mı var lan orada? <gasps> Kim lan bu kişiler? Gel gel. Gel.
Dolmuyor mermi. Haydi bay bay. El Fatiha sana. Slotu alın. Alın soyun şu slotu. Haydi bize. A M D var. Aldım. Geleyim mi size, ben bu arada bilmiyorum o zaman. Ne oluyor lan burada? Sizi takip edeceğim. Kim vuruyor? Gören var mı? Kim vur? Aha. Sen arabayla ezeceğim, beklesin. Kaçma kaçma. Kaçma kaçma. Kimi vuruyorsun yaprağım? Kimi vuruyorsun yaprağım? Çık. Çat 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 çat. Ne oldu yaprağım? Bu ne lan? Bok gibi sil- Bok bile bundan daha iyi. Tavayı da Allah. Envanter dolu. Bu silahı değiştirmem lazım işte. Silah yerine bok yani. Bok gibi bir silah var yani. O yüzden silah değiştirdim. <sighs> Alan daralıyor. Ne yapacağız? Canım bakayım. Bekle, arabadan çık. Canı birazcık az fazlalaştır. Şuradan iki şundan bassak on üçe düşsün. Ondan sonra bırakacağım. Fazlasına da gerek yokmuş zaten. Yapamıyoruz. Şu duvar ya. Size diyorum. Merkez vallahi yaklaşsın yoksa son kötü olacak gibi. Kim vuruyor? Kim vuruyor? Hangi o pide yavrusu vuruyor gördünüz mü? Duvarından sekti. Yaptıklarım. Haritanın neresini tarif ettim? Teşekkürler. Kim etti onu? Bir numara. Teşekküre gerek yok ya. Bir numara buradayım zaten. Bir numara ne yapmaya çalışıyor? İki numarayla ayrılmış şu an.
Kırmızı bölgeden çık, kırmızı bölgeden çık. Allah yanlışlıkla oldu, kırmızı bölgeden çıkacağım. Arkadan duvar geliyor. Şu an buradan da duvar geliyor. Arkadan da geliyor. What the fuck? Çemre varsa geliyorum seninle ha. Sen ne, sen ne? İlerle ilerle. Oba. Macera mı yapıyoruz? Kim sıkıyor, sen mi sıkıyorsun? Bineyim mi? Bineyim. İşte yok olmuyor. Haydi bakalım. Şurada bir şey oldu. Kim vuruyor lan? Atom bombası atıyor. Geri senin ananı s- Kim vuruyor lan? Şu an burada sıkıştık bir de. Biliyorum lan, bir dakika beni bekle lan. Araba benim yaprağım. Şimdi senin yağmalama işine sokayım bir de. Adamlar bize nükleer bomba atıyor. Senin umurunda mı değil? Hadi be. Kim vuruyorsa bir de bedelini çok kötü ödeyecek. Görüyor musunuz mu? Senin ana aklına sıç... Geri zekalı bu çocuk beni çıldırdı harbi ya. Bravo. Kimse vuruyor mu? Kimse vuruyor mu? Kimse vuruyor mu? De Haydi bakalım. Kalan otuz dört kişi. Daha uğraşacağız bayağı. Of. Bayağı uğraşacağız. yirmi dakika oldu videoda bayağı. Oldu yani. Oo, biz uğraşana kadar. Bence olanlar o. Senin bir o zevkine var ya, zevkine.
Ama arkadaşlar haksız mıyım sizce? Haksız mıyım? Haksız mıyım yani? Adam iki saattir yok bunun işi. Vallahi gideceğim, bunu terk edeceğim, kendimi öldüreceğim. Öldüreceğim. Bir de arabada bulamasın. Yap. Duvara bak, duvara. Duvar bir de öyle göbek ata ata geliyor. Bunun yap bir şey, bunun yaptığı bir şey. Geri zekalı bir duvar var. Bu çocuk beyinsiz doğdu. Sana beyin alacağım. Ana aklına sıçtımın geri zekalısı. Kullan şu arabayı. Yaprağım. Arabayı kullan, arabayı kullan. Ananı sikeyim. Arabadan. Bekle bekle bir bekle bekle. Benim de o kadar geri zekalı, geri zekalı, geri zekalı. Kurtardım işte. Çabuk git. Yakıt bitmeyecek. Bin bin arabayı bin arabayı bin. Yardım. Senin ben ananı aklına. Bekle bir bekle bekle bekle. Sakin. Ay ben senin ananı sikeyim. Lan bir hareketsiz kal yaprağım. Bir bekle bekle. Bekle. Kurtaramıyorum. Bir bekle bir bekle bir bekle bir bekle. Bir bekle. Bir geri zekalı. Bir bekle bir geri zekalı. Bir bekle bir geri zekalı. Aldım. Ananı sikeyim. Hadi. Arabayı siktin arabayı. Koş. Sana yardım etmeyi. Şükret ki takım arkadaşımsın. Taşıyacağım seni direkten. Öl öl. Öl Allah'ın cezası öl. Geri zekalı öl bana ne. Senin ananı sik. Mis gibi arabayı mahvetti orospu şu. Çık şu duvardan. on dört saniye kala duvardan çıktım bir de. Ben fikrimi sik. İki numara yardım et. İki numara. Duvar bak. Bana ne bak.
Aa, duvar geliyor. Duvar geliyor. Ses ne lan? Duvar geliyor. Aha ses de geliyor. Sıçtık. Bakalım. Geliyor. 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 İki numara yardım et, iki numara. Bir sıçtı. Bir sıçtı. Bir sıçtı. Bir yapır. Amma vuruyor şu an. Elimdeki tane. Duvar bekle duvar. Şuradaki evi soy. Evi soymak zorundayım. Yani zorundayım. Çünkü şu an. Baksanıza şu an mermi dolmuyor. Biraz bir tane silah lazım da. Yakıt. Bu kadar mı? Ya. Kim? İki numaramış. Başkası sandım. İki numara ne yapacağız? İki numara. Ses açayım bir dakika. Açmadım, kapattım yeri. İki numara sıçtı. Dört numara öldü. Bu geri zekalı öldü işte, biliyor musun? Şuradan vuruyor bak. Şuradan bir yerde vuruyor bak. Şuradan bir yerde vuruyor. Nerede? Aha gördüm. Tamam. Bekle bekle bekle. Bekle. Ananı avradını sik. Yap. Yani. Ya ama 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 ama. Home the. Niye? Bokum kadar iyi hmm, takım arkadaşlarım var. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir tur bile kaç dakika sürdü şu an anladınız siz. Bundan sonra hemen yine bir video atmayı düşünüyorum. Roblox videosu atmayı düşünüyorum. Bu kesinleşecek bir şey bir de. O yüzden neyse almıyorum. Bir de arkadaşlar bunu aslında yeni başlamadım. Önceden bayağı seviyem vardı. Tabii bıraktım, yeniden başladım. Roblox'u da aslında iki dakikada bıraktım. Bir iki günlüğüne bıraktım. Ee, video için yeniden başladım. Video atmayı da düşünüyorum. En son zaten zombilerle savaştım. Şu iki video. Ee, ilk ve son iki videom zaten o da Roblox'tan bir içerikti. O yüzden Roblox'u silmek istemiyorum. Roblox'taki ama en iyi hesabımı kaybettikten sonra gelen pişmanlık hissi. <laughs> Gel bayağı şey en iyi hesabımı kaybettiğim için. O yüzden bu çok kötü oldu. Görüşmek üzere. Bay bay.